Efendim, Emir Sultan Camii çevresini geziyoruz. Emir Sultan Camisi'nin avlusunu ve çevresini tanıyalım. Caminin giriş kısmı, önümüzde avlusu. Evet. Burası Zeynilere giden yol. Zeyniler Camisi var az ileride. Şimdi caminin avlusuna doğru gidiyoruz. Karşı tarafta Emir Sultan'ın kayınpederi Yıldırım Bayezid'in türbesinin olduğu yer var. Gelmişken onu da görelim. Emir Sultan'dan Yıldırım Bayezid nasıl görünüyor ona bakalım. İşte bu şekil karşımızda Emir Sultan Türbesi. Hop, fazla oynattık. Evet. İşte burası Emir Sultan Türbesi idi. Şimdi pardon, Yıldırım Bayezid Türbesi'ydi. Şimdi Emir Sultan Camisi'nin avlusunu ve iç kısmını, camisini bir görelim. Evet, sabah yerler temizlenmiş, silinmiş, süpürülmüş, halılar temizlenmiş. Burası cami kısmı. Karşıda ise Emir Sultan Hazretlerinin türbesi. Hemen içeri girmeden kapıdan, camdan göstermiş olalım. Evet, bu şekilde Emir Sultan Hazretlerinin türbesi. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Ön kısımda oğlu Emir Ali.